Merhaba arkadaşlar. Bugün gözü kapalı eşya çizme oyunu oynuyoruz. O zaman birinci turumuzdaki eşyayı göstereyim size. Oyun hamuru kutusu. Şu detaylara gerek yok çizmeme. Sadece de bu kutuyu çizsem yeterlidir zaten. O zaman ben gözümü kapatıp geleyim. İyi bakalım oyun hamuruna. Şöyle. Tamam, ben de baktım. O zaman gözümü kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hazırım ve çiziyorum. İlk önce şöyle kapağını çizeceğim. Şöyle. İçine de oyun hamuru yazıyor. Bakayım hemen. Aa, bu ne? Arkadaşlar ne çizdiğime bakın. Oyuna, şu da hiç benzemiyor bence. Ve buna çizemediğim için çarpı koyuyoruz. Bu, bu arada çarpı yani. O zaman ikinci turumuza geçelim. İkinci turumuzdaki eşya ise pirit. Böyle. Şimdi o zaman ben de baktım. Siz de baktınız pirite. O zaman ben yine gözümü kapatıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben gözümü kapattım. Şimdi piriti çizeceğim. Şöyle. Şöyle. Bitti bence ya. Bakayım. Bu ne ya? Şunu ne çizdiğime bakın. Tuzluk gibi olmuş. Ya şuna hiç benzemiyor bence. Gözü kapalı çizmek gerçekten zor bu arada. Bunu da eksi koyuyorum yine. Ve üçüncü turumuza geçiyoruz. Üçüncü turumuzdaki eşya ise kalem tıraş. O zaman bunu da baktık ve gözümü kapatıp ben tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, gözümü kapattım ve kalem tıraşı çizeceğim. İlk önce inşallah bu olur ya. Bu arada hiçbir şey görmüyorum gerçekten. Bu ne ya? Ay, saçıma takıldı. Bu da böyle bir şey oldu. Bu ne anlam ya? Hiç benzememiş. Gerçekten şunu hiç benzememiş. Neyse, ne bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.